Kayıt iznimizi aldığımızı ifade ederek bu harika görüşmeye başlayalım. Bugünkü birlikte konuşacağımız konu aslında markalaşmanın geleceği ve koçluk. Katılımcılarımızdan aşağıya şu anda en üstte duran duygularını, parlayan değerlerini bu konularına geldiklerinde bizle paylaşırlarsa çok mutlu oluruz. Bunu da söylemek istiyorum var. Bizimle hangi duygularla başlıyoruz? Merakla başlıyoruz. Çok güzel. Ve tüm süre boyunca e, heyecan, paylaşım. Sorularınız olursa soru cevap kısmına yazabilirseniz görüşmenin sonunda hep beraber oraya odaklanabiliriz. Farkındalık diyen arkadaşlarımız oldu. Çok güzel, çok güzel gelecek, gelişim. Sizinle olmak çok güzel, heyecanla, merakla bekliyorum. Biz de gerçekten dokunacak bugünkü görüşmemiz sizlere nasıl bir iz bırakacak, bunun heyecanını yaşıyoruz. Yüksek beklentisi olanlar var. <laughs> Harika. Ee, bizlerden de sizlere selamlar. Evet. Bülent Hocam, en yakın arkadaşınız şimdi bizimle birlikte olsaydı sizi nasıl anlatırdı bize?
Zor, zor yerden sordum. <laughs> Böyle. Çok hakikaten insanın kendisini anlatması veya başkasının üzerinden anlatması yine ne olursa olsun zor. Ee, ya da bana zor geliyor. Ee, işte eğitim, iki üniversite, yüksek lisans, doktora vesaire sonrasında iletişim ve işletme okudum. Ardından bu arada papağanlar var arkada. Ara sıra ötecekler, e, sizi e, rahatsız etmezler umarım. E, oğlum buradayım, tamam. Bazen e, görmeyince şey yapıyor, panikliyor bir tanesi. E, beni görmeyince. Evet. E, üniversite, yüksek lisans vesaire. Ondan sonrasında işte uzun süre sektörde hep birkaç alanda birlikte çalış, aynı anda çalıştım. E, hep disiplinler arası ilişkiye inandığım için bu böyle oldu. İşte yayıncılık yaparken aynı zamanda reklam ajansındaydım. Aynı zamanda işte illüstrasyon çiziyordum zaten. Hepsi birbirine ayrı, hepsi birbirine bağlantılı işlerdi. E, bugüne kadar geldik. Uzun süredir marka danışmanlığı yapıyorum. E, trend analizi ve e, yayıncılık yapmaya devam ediyoruz. Yaratıcılık kısmında da işlerimiz kendi şirket içinde devam ediyor tabii ki. E, Sizle daha önce konuştuğumuzda söylediğim bir şey vardı. Bu kadar çok niye çalışılıyor? Şu anda yavaşladım. Onu söyleyeyim. Uzun yıllar çok fazla çalıştım. Ee, çalışma nedenimi tabii kendim tahmin etmiştim. O zaman aynı şeyi aktarıyorum burada arkadaşlarımıza da. Ee, onlar da belki bunu yaşıyor olabilirler. Az, çok az çalışamama daha doğrusu. Tembellik demiyorum, çalışamama ve çok çalışmanın e, kendi yaşadığımız bir takım travmalarla ve başka olaylarla mutlaka ilgisi var. Herkesin bir terapiye gidip kendisini tanımasını öneririm. E, kendi kendimizi çok zor tanımlıyoruz çünkü kendimizi. E, benimkinde e, işte yok olma, kaybetme ya da ölüm korkusu üzerine çok çalışma e, yaşadığım ortaya çıkmıştı. Şimdi yavaşlattım kendimi. Çok fazla e, çalışıyorum yine ama e, eskisi kadar bir e, yıpratma durumum yok. Herkesin de kendi hayatını düzenlemesi e, gerektiğine inanıyorum ki koçlara bu, bu böyle bir akıl vermek biraz komik oluyor ama yavaşlayalım ne olur. <laughs> Hani bu kadar hızlı gitmemizin bir anlamı yok.
Bu konuda her zaman hatırlatılabiliriz.
Evet, böyle.
Ben ile ilgili bilgi geliştirmesi çok büyük bir zenginlik ve bizimle birlikte bunu aslında deneyimlemiş olduğuna değer veren birisiyle aslında bugün bu konuya derin dalış yapıyor olmak bana ayrı bir sevinç veriyor. Çünkü biz de bunun gücüne çok inanıyoruz hayatımızda. Ve ilk sorumu sizlere yöneltmek istiyorum. Markalaşma ne demek?
Ne yazık ki çok yanlış, çok fazla Türkiye'de bir kavram, e, ne diyeyim, karmaşası var. Her alanda olduğu gibi. Koçlukta da, e, mentörlükte de, e, markalamada da, pazarlamada da pek çok alanda hep yaptığımız bir hata var. İşi gerçek tanımını bilmediğimiz için ya da yapmadığımız için, üzerinde o tanımla ilgili hareket etmediğimiz için çok büyük iletişim hataları ya da iş hataları yapıyoruz. Yanlış kişileri işe alıyoruz, yanlış e, sohbetler ediyoruz, yanlış içerikler hazırlıyoruz diyelim. Bir saniye bekleteceğim.
Büyük sevinçle. Benim e, evimde bir tane e, aldığım bir e, bez torba var. Çok sevdiğim bir yayın evinden ve diyor ki insan ruhunun bir parçası hayvan sevgisini tatmadan aslında yaşamaya geçmez. O yüzden de çok değerli bu sevgi bence. E, Allah
<laughs> Bu da böyle. Bunlar iki tane, ikisi Z kuşağı ya da alfa kuşağı diyorum ben bunlara. Zoom seyrediyorlar. E, ekrana bakıyor. Ekran arkasında bir şey görmeyince eğilip bana bakıyor. Ekranın arkasında bir şey yok diye falan. Biraz fazla akıllı <laughs> bunlar. E, evet. E, markalaşma tanımına geçmeden önce hakikaten bütün e, sektörlerde herkesten ricam, her zaman söylüyorum bunu. Ne olur kendi sektörünüzle ilgili tanımları, literatür tanımlarını ne olur doğru e, öğrenin. Hatta daha şu anda bile büyük Şirketlerdeki bazen satış ve pazarlama bile e, kavramları karıştırıyor, e, seviyelerini karıştırıyor diyelim, hiyerarşisini karıştırıyor. Bir sürü sorun var bununla ilgili. Bugüne kadar niye çözülememiş? Bu da büyük bir sorun tabii ki. E, gençlere kötü örnek olduklarını düşünüyorum bu anlamda. Markalaşma, e, markalaşmadan önce aslında şöyle bir şey diyelim. E, bizim sattığımız, sunduğumuz, değişime uğrattığımız e, bir ürün ya da hizmet var. Biz bu ürün ya da hizmeti e, sunduğumuz ortamda rakiplerden farklılaştırmak durumundayız. Yoksa karşıya bunu satamayız. E, bu nedenle de ona bir takım öğeler yüklemeye başlıyoruz sattığımız ürün ya da hizmete. Bu fiziksel öğeler, sonra da duygusal öğeler diye gidiyor. Soyut öğeler ekleniyor buna. Ve böylece karşımızdaki kişiye biz kendi ürün ya da hizmetimizi anlatırken e, ona bir takım simgeler yükleyerek anlatıyoruz. İşte benim ürünüm seni mutlu edecek. Benim ürünüm seni öbür dünyaya, öbür yani başka bir evrene ulaştıracak diyeyim. <laughs> Öbür dünya yanlış oldu burada. Başka bir evrene ulaştıracak. Sen bununla işte e, dostluğun farkına varacaksın gibi bir takım soyut, so, somut olmayan e, duygusal ifadeler yüklüyor. İşte bütün bunları topladığımızda logosundan bu fiziksel özelliklerine, duygusal özelliklerine, soyut özelliklerine hepsini topladığımızda markalaşmayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Buradaki ayırıcı şey e, tam da bu. Rekabette farklılaşmak için ürün ya da hizmete yüklenen tüm öğelerin toplamına marka diyoruz biz. Bu nedenle sattığımız şey aslında marka değil. Sunduğumuz ve duygusal olarak onu çekmeye çalıştığımız kısım marka. Yani hep söylediğimiz şey şu, e, ürün ya da hizmeti tüketiriz, markayı yaşarız dediğimiz budur aslında. Yani biz e, sonuç itibariyle baktığınızda markanın o soyut özellikleriyle yaşıyoruz. Marka kabul etmemizin nedeni de sosyal statü. Bunlar hep araştırılmış şeyler, araştırmalar, sonuçlar hepsi e, benim düşüncelerim değil, hepsi tamamen araştırma sonuçlarıyla ilgili konuşuyorum. E, marka tercih etmenin nedeni sosyal statüyü korumak için insanların çevre en alt sosyal statü olabilir, en üst sosyal statü olabilir. Aldığınız bütün ürünler ya da hizmetler, gittiğiniz kafe, hiç kimsenin görmeyeceği bir şey bile olabilir. İç çamaşırınız ya da başka bir şey. Hiç kimse görmese bile siz onları kendi sosyal statünüzü korumak için çevrenizde veya yükseltmek için tercih ediyorsunuz. Bu da kötü bir şey değil. Gayet normal bir şey. Çünkü şu durum var, bu çok önemli. Ee, işte insanlar kendini pazarlıyorlar. İşte markalarla pazar. Evet. Çünkü eskisi gibi bir kasabada üç yüz kişiyle yaşamıyoruz. Yani elli yıl, altmış yıl önceki gibi. Ya da bir e, şehrin sadece bir tane e, şeyi yok. Söyleyin, e, satış yapılan pazarı yok. Yüzlerce alış, alışveriş merkezi var, binlerce pazar var, yüz binlerce dükkan vesaire vesaire. Bu ortamda Kendinizi demeyeyim de ürününüzü ayırt edebilmek için bir takım, kendinizi ayırt edebilmek için de markaları kullanıyoruz. Özellikle e, sokağa çıkıyorsunuz, iyi bir toplantı, yani özel bir toplantıya gidiyorsanız kıyafetlerinizi ona göre seçiyorsunuz. Yani plaj kıyafetiyle gitmiyorsunuz. Niye ki özel bir kıyafet seçiyorsunuz? Çünkü orada resmi görünmek istiyorsunuz, ciddiye alınmak istiyorsunuz. Efendim bir sürü şey. Kıyafetlerimizden tutun da kullandığımız otomobile, cep telefonumuza, gittiğimiz kafeye, e, tatil seçeneklerimize, internet sitesinde gezdiğimiz neresi varsa oralara hepsine baktığımız hepsi bizim kendi sosyal statümüzü korumak için yaptığımız çalışmalar. Markalar tercih, marka tercihlerimiz de bu yönde bu nedenle. Bu nedenle kötü bir şey değil. Kendimizi tanımlamak için evet o markaları tercih ediyorsak maddi durumu iyi olanlar, daha yüksek gelir seviyesine sahip olanlar daha e, bedeli yüksek markaları tercih edebilirler. Gelir düşük olanlar da düşük bedeli tercih edebilirler. Bu çok net ve basit bir şey diye açıklayayım dedim arada.
Teşekkür ederim. Peki biz markalaşmak ve gelecek hakkında konuşuyorsak aslında dünü ve bugünü de içeriye alabilir, geleceğe dönmeden önce, bakmadan önce ne dersiniz?
Ee, çok titrek geldi. Tekrar alabilir miyim sesi?
Büyük sevinçle. Markalaşmanın geleceğini konuşmadan önce geçmişi ve bugününü de e, paylaşmak ister misiniz bizimle?
Yani şöyle trend analizi yapıyoruz demiştim başta. Trend analizi yaparken çok şeyi otuz maddeden fazla maddeyi analiz ediyoruz. Bizim şirkette bahsettim, öyle söyleyeyim. Ya da benim bir parçası trend analizi olduğunda. Burada şu var. otuz küsür maddeden kastettiğim şu. E, mega trendler, makro trendler falan gelip en sonunda moda olarak karşımıza çıkan sub trendler ve işte uygulaması moda tasarımı diyelim. Trend dediğimizde böyle moda ile karıştırılıyor. İşte bütün kavramların doğru bilinmesi gerekiyor dememin nedeni bu. Trend or, uzun vadeden başlayıp yavaş yavaş dünyada özel öncelikle tüm küreseli, sonra bölgeleri, ülkeleri, ardından şirketleri, sonra da markaları ilgilendiren bir takım değişimler. Belli alanlardaki yoğunlaşmaya biz trend diyoruz. Bu iktisadi terim olarak da var, sosyolojik terim olarak da var. Genel anlamda trend analizi yapanlar için de bizler için de bir trend e, kavramı olarak da var. Yani belli bir alanda, belli bir dönem oluşan yoğunlaşma bizim için trend. Bu moda değildir. Modayı oluşturan ön aşamalardır bunlar. Şimdi burada e, marka çok e, önemli bir noktaya bakıyor o yüzden. Yani geçmişten bir takım şeyleri değerlendiriyor, günümüzdekileri değerlendiriyor ve gelecekle ilgili öngörülerde bulunup trendi anlatmaya çalışıyor marka. Ve bunu da kendi ürün ve hizmetlerine yansıtıyor ki e, tüketiciler, kullanıcılar e, güncel ürün ve e, hizmetleri satın alabilsinler ve doğru hizmet ve ürünleri satın alabilsinler. Trendlerin modaya yansıması bu zaten. Moda dediğimiz güncel e, değişimler ve e, akımlar diye ifade edelim. Şimdi markanın bugüne kadar yaptığımız bütün o gelecek analizleri iki bin yirmideki pandemide çöpe gitti bizim. Yani hep genelde iki yıllık analizler yaparız çünkü. Bu iki yıllık analizler, iki yıl sonrasının analizini yaparız. Ama iki bin yirmide geldiğimizde bambaşka bir şeyle karşılaştık, pandemi diye. Hani bazılarının ya gripten bile daha fazla insan hayatını kaybediyor, pandemi yalan dedikleri bir nokta aslında tüm trendleri etkiledi. İnsanlar eve girdi, evde kendileriyle, kendileriyle tanıştılar. Boşanmalar çok fazla arttı tüm dünyada. Çünkü kendileri tanışırken karşı tarafı da tanımaya başladı. Çünkü o güne kadar tanımıyordu insanlar. Gerçekten evlenmiş olsalar bile birbirlerine. Ee, ve markalar da bunlara hayatlarını daha fazla eşlik etmeye başladı. Ev içinde veya yaşamlarının e, herhangi bir noktasında diyelim. E, bu nedenle de son işte geldiğimiz trend analizinde de hala collaboration dediğimiz, işbirliği dediğimiz markaların e, ve şirketlerin işbirliği e, tüketicilerin zihninde bir e, olumlu, pozitif yaklaşım yaratıyor araştırmalarda. Diyorlar ki tüketiciler, ha bu iki tane marka bir araya gelse iyi bir şey olacak, güzel. E, bu nedenle işbirliği, son zamanlarda dünyada farkındaysanız koalisyonlar da artıyor siyasette. Bunlar burç yorumu gibi değil. Bunlar gerçekten de e, antropolojik, sosyolojik, psikolojik, dünyadaki felaketler, göçler, bilmem ne otuz küsur maddeyi analiz edip buraya geliyoruz. Sonuç itibariyle baktığımızda gelecekte marka kavramı daha güçlü olarak devam edecek. Ancak böyle çok anlatıldığı gibi her şey sürdürülebilirlikle kavramıyla bir de süreklilikle sürdürülebilirlik kavramı çok karıştırılıyor. Ee, sürdürülebilirlik kavramında gerçekten zorlu bir süreç bak, bak, bekliyor bizi. Yasal e, bir sürece girdik üstelik e, Avrupa ve e, özellikle Avrupa'da e, Green Deal e, anlaşmasıyla, süreciyle birlikte. Bu nedenle bütün şirketler yavaş yavaş mecburen e, sürdürülebilirlik projelerini hızlandıracaklar. Sürdürülebilirlik bir proje değil zaten. Sürdürülebilirlik dediğimiz şey geleceğe yönelik kaynaklarımızla ilgili iyileştirmeler ve kısıtlamalardan bahsediyoruz. İyileştirme demeyi tercih ediyoruz. Bu nedenle hayatımıza baktığımızda markalarda bir takım iyileştirmelere gidecekler doğal olarak. Yani bu çalışanlara yönelik, tüketiciye yönelik, üretime yönelik, her alana yönelik diyelim bir iyileştirme süreci yaşamak zorunda. Çünkü ekonomik kriz halen devam ediyor. Pandemiyle başlayan, pandemi öncesinde başlayan ekonomik kriz devam ediyor. Ee, insanlar evet tüketmeye devam ediyorlar. Çünkü tüketmeyle birlikte e, kendilerini biraz daha e, Yaşamın içinde var oldukları hissediyorlar. Tüketim zararlı falan diye konuşuyorlar. Öyle bir şey yok. E, durum bu. Yani gelecekte işbirliğinin arttığı, insanların daha çok doğaya döndüğü, e, bu maddi durumun ötürü demeyeceğim. Bizim ülkemizde yaşanan son enflasyon olayından bahsetmiyorum tabii ki. Ee, insanlar daha çok doğaya dönecekler, daha çok kendileriyle birlikte olmaya başlayacaklar ee, ve yavaşlama bence artacak gibi gözüküyor bu şeyde, süreç içinde, gelecekle ilgili. Teknolojiye çok fazla e, iş düşüyor ama bu teknolojiye baktığımızda da bu Metaverse kavramının öncesindeki o hümanizm, transhümanizm ve Metaverse'e gelen noktada ben hemen bütün Metaverse e, seminerlerini izlemeye çalışıyorum. Bu kadar eksik, bu kadar yanlış, bu kadar hatalı bir Metaverse anlatımı olamaz diyorum. Çünkü Metaverse'e gelinen noktanın temeli hümanizm ve transhümanizmdir. Bu nedenle daha oralardan bahsetmeyen, bu felsefi kavrama bakmadan direkt Metaverse anlatan kitlelere de e, ne diyeyim artık akıllanmaları gerekiyor. Çünkü yanlış yönlendiriyorlar. E, bu yanlış yönlendiriyorlar insanları. Kimsenin Metaverse diye bir yere girmesine gerek yok. Bu bambaşka bir şey. Transhümanizmi anlamak gerekiyor. Ondan sonra Metaverse'e bakalım diyorum. Metaverse evet olacak bir şekilde ama e, bunların ki o Cinali karikatürize e, karakterler yarattıkları Metaverse'ler gibi olmayacak.
Harikasınız. Peki Bülent Hocam, koçlukta markalaşma nasıl mümkün?
Ya koçlukta markalaşma şöyle bir sorun, <laughs> yine orada bir başka sorun var. Ee, bu işte tüm ko- koçluk hizmeti veren tüm arkadaşlarımızı acayip yakından ilgilendiren bir konu bu. Şöyle ki, e, dünyada biz literatürde ikiye ayrılmış durumdayız markalaşma konusunda. Kişisel marka vardır veya kişisel marka yoktur diye. Oysa literatürde markanın tanımı bir başta söylediğim bir ürün ve hizmetiniz olacak. Bu ürün ve hizmetiniz, ürün ve hizmet diyorum, çoğaltılabilir ve satılabilir, el değiştirilebilir ürün ve hizmetlerden bahsediyoruz. Bu nedenle de bunların markalaşması, yani buna bir kimlik giydirmeden bahsediyoruz. Ayrışmak için. E bu noktada Hülya Avşar bir marka. Hayır efendim, biz diyoruz ki kişilerden, tekel ürünlerden marka olmaz. Onlar marka gibi yönetilirler ancak marka değildirler. Onların itibarları yönetilir. Onların markaları varsa, kendi ürettikleri bir şey varsa, mesela Hülya Avşar'ın Avşar tişörtleri vardı bir dönem. Avşar tişörtleri bir markadır. Ürün ve hizmettir, üründür. Satılır, el değiştirir, ben alırım giyerim, başkası alır giyer. Biz marka olarak Hülya Avşar'ı almıyoruz. Hülya Avşar'ın ürettiği bir şeyi alıyoruz o noktada. Sanat eserleri de e, marka değildir. Ürün ve hizmet değildir. Sanat eserleri sanat eserleridir. Hülya Avşar'ın şarkısı sanat eseridir. Çoğaltılabilir ama sanat eseri ve telif kavramına değerlendirilir. Benim demek istediğim sonuçta öz, özet olarak tüm koç arkadaşlarımız bir itibar yönetimi gerçekleştirmekteler. Yani eskiden beri hep değerli kavramlar ne yazık ki e, yanlış kullanılıyor. Sanatçı kavramı yanlış kullanıldı. Pazarlama kavramı yanlış kullanıldı. En son markaya geldik.
E, onun öncesinde işte koçluk öncesinde diyeyim işte imaj maker'lar vardı hatırlarsanız piyasada bir sürü. Şimdi bunların bir kısmı birdenbire kişisel gelişimci oldu, sonra da koç oldu. Koç olduklarını iddia ediyorlar. E, ve mark, kişisel marka yönettiklerini iddia ediyorlar. Oysa biz diyoruz ki kişisel marka değil, o kişisel bir ündür, kişisel değerdir ve onun kişisel itibarı yönetilir. İtibarın en önemli noktasına gelmek istediği noktada güvendir zaten. Koçluk da buraya gitmeye çalışır. Kişisel marka yerine ne olur insanlara kişisel markaya değil, değeri kullanmalarını öneriyoruz. Koçluk gerçek anlamda sertifikası olmayan ya da iyi doğru sertifikası olmayan diyeyim kişilerin kişisel gelişim yapıyorum. Kişisel gelişim olabilir ama bunun adı şey değil, kişisel marka değil. Bu nedenle de geldiğimiz noktada işte biz ısrarla diyoruz ki evet kişisel marka yoktur. Kişisel e, itibar yönetilir. İtibar yönetmek çok güçlü, çok zor bir şeydir. Oluş, itibarı oluşturmak da çok zor bir şeydir. O yüzden koçlarımıza bu itibarın oluşmasında kişisel veya kurumsal itibardan bahsediyorum. E, büyük e, yük, görev demeyeceğim, yük düşüyor. Çünkü e, bir e, ne diyeyim kimlik yönetiyorlar. Bir kimlik yönetmek o kadar kolay değil. Herkesin e, algılaması gerekiyor bunu da. E, kişisel marka koçla ilgili söyleyeceğim de bu.
Harika, çok güzel e, bir değer aslında bahsettiğimiz şey ve itibar çok değerli. Yine güvenilirlik çok değerli. Koçlar olarak da aslında I C F çatısı altında olmak bunları bize çok sağlıyor. O yüzden de ayrıca sevindim duyduklarıma. Ve birlikte olmak, güvenilirliği aslında pekiştiren bir şey. E, bu da çok güzel. E, birkaç tane sorumuz var. Dilerseniz son yedi dakikamızdayız ve e, kapatmadan önce o sorulara bakabiliriz. İlk sorumuz şöyle. Koçluk alanında hizmet veren markaların pazar analiziyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Görebilir miyim soruyu şurada?
Şey yapabilirsiniz Bülent Hocam. Aşağıda Q and A var. Oraya tıklarsanız soruyu.
Pardon, şey, şeyde sandım. Koçluk alanı hizmet veren markaların pazar analizi ile ilgili bir şey diyemem çünkü <laughs> bilmiyorum pazar analizlerini. Ee, yani yalan söylemeye, tahminde de bulunmayayım diyeyim. Çünkü bunun için bir pazar araştırması, pazarlama araştırması yapmak gerekiyor. Ee, bu analizle bir şey söylemek gerekiyor. Ee, o yüzden gerçekten bir şey diyemiyorum. Ee, şu anda bilmiyorum.
Teşekkürler. Bu da çok değerli bir şey değil, bilmediğini ifade etmek bence çok güzel. Ee, koçlukta markalaşma, koçların birleşerek ortaklık kurala-, kurarak yapmasını nasıl değerlendirirsiniz?
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben bir koçum, sallıyorum şu an. Ben bir koçum ve bir marka, bu alanda bir markayım demek bana doğru gelmiyor. Ha biz beş koç, üç koç bir araya geldik.
Hı hı.
Bir koçluk şirketi kurduk. Diğer koçluk şirketleriyle veya benzer kurumlarla rakip olduk ve bu rekabette biz kurumsal markayız artık. Yani bireysel değil, kurumsal markayız diyebilirler. Kurumsal markalarını yönetmeye başlarlar. Bu kurumsal markanın da bir, bir yani tek bir ürün ya da hizmet markasının olduğu gibi bir marka özü, bir rekabet analizi, marka kimliği, marka kişiliği, marka konumlandırması bir, ve en önemlisi marka vaadi olması gerekiyor. Yani bir marka vaadi olacak ki o kurumsal marka vaadi, o kurumsal marka vaadiyle diğer rakiplerden ayrışabilsin ve o vaadiyle de hedef kitlesine bir şey sunabilsin. Çok doğru bir çalışma olur yani.
Harika. Harika. Harika fikirler bunlar. Ee, hepimiz eminim şu anda prosese başladık içeride. Bir başka soru şöyle diyor. Markayı resmi tescil etmek gerekli midir? Özellikle koçlar için ne zaman, ne seviyede tescil edilir?
Ne anlamadım yine, çok kesildi, özür dilerim ya.
Ben özür dilerim sanırım.
Rica ederim. Şey değil.
Ee,
Ha okudum şu markayı resmileştirmek. Hı. Ya şöyle artık yani o kadar zor ki bir marka adı bulmak. Ee, çünkü Türk Patent Enstitüsü'nde belli sınıflar var, yani kategoriler var. Siz marka adınızla birlikte buraya başvuruyorsunuz. Türk Patent Türk Patent ve Marka Enstitüsü adı değişti şimdi, karıştırmayayım. Marka e, tescili için. E, tabii ki o kadar çok aynı isimle başvuran var ki ya da sallıyorum bir tekstil firması e, aynı isimle kırk küsür tane yerde başvuruyor. Onu kaybetmemek için. Yani zamanı gelir ben orada işte eğitim de veririm o marka adıyla diyor. Öbür bilmem ne yaparım diyor. Falan böyle baktığınızda e, gerçekten istediğiniz marka adını bulunmama ihtimaliniz çok çok yüksek. Bu nedenle de e, uydurma isimlere doğru gidiyoruz markalaşmada. Yani atıyorum Flük diyor mesela. Flük ne, hiçbir anlamı yok. Kötü bir anlamı gelmesin de hani en azından kimse de böyle bir şey yok. En azından şu marka adını tescil ettirin. Marka tescil ettirmek çok önemli. Çünkü T R uzantısı almak için öncelikle markanızı tescil ettirmeniz gerekiyor.
hı hı.
T R uzantısının dışında ben uluslararası bir kullanacağım, sadece com, nokta com, nokta net bir şeyle kullanacağım derseniz uluslararası arenada da bu çok zor isminizin e, olmaması. E, artı onu da geçiyorum. Artık internet sitesi zorunlu olduğu için söylüyorum. Dijital dünya zorunlu olduğu için söylüyorum. Ya da yok diyelim. Diyelim e, kırk sekiz yetmiş beş altmış altı diye bir isim buldunuz. Ya Amerika'da birisi zaten bunu mutlaka tescil ettirmiş oluyor ve sizden işte bilmem kaç bin dolara markanızı, alan adını e, sat, satın almak zorunda kalıyorsunuz. Ama ne yazık ki böyle. O yüzden Türkiye'de daha ucuz çözdüğünüz nokta com nokta t r'yi alabilmek için e, özellikle dediğim gibi marka tescilini, patent, Türk Patent Marka Ofisi'ne pat, e, şey yapmanız gerekiyor T P'ye.
Harika.
E, marka tescilinizi yapmanız gerekiyor. E, zaten şey bir kere tescil ediyorsunuz. Bu on yıl devam ediyor marka tesciliniz. O teknik kısımdan bahsediyorum. Markalaşma değil orası. O tamamen marka tescil kısmı. E, ve hangi alanda tescil edeceğiniz önemli. Yani koçluk alanı nereye giriyor bilmiyorum şu anda, hatırlamıyorum. Yani bir eğitime mi giriyor, kişisel gelişime mi giriyor, başka bir şeye mi giriyor? Bir alanlara da bakmanız gerekiyor.
Harika. Son bir sor-, sorumuz var. Onu kısaca hemen eğer varsa cevap. İnsan gelişimi alanında şu andaki trend nedir diye.
İnsan gelişimi.
Evet.
Ya bu işte muğlak bir şey. O kadar muğlak bir şey ki e, ne yazık ki biz Türkiye'de İstanbul ve Ankara'dan tüm Türkiye'ye bakıyoruz. Yani doğuya gittiğinizde hani dijital dünya bilmem ne, öyle bir şey yok. Doğuya gittiğinizde göreceksiniz. Ben çok geziyorum. Çok gezen birisi varsa ama doğuda değil mi? Hakikaten doğudan bahsediyorum. Yani Ankara'nın doğu semtinden bahsetmiyorum. Ki İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin de belli semtlerinde hala yani bırakın cep telefonunu, e, telefon olmayanlar bile var. Yani böyle bir realite var. Bu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada geçerli. Yani Avrupa'nın işte tamamı dijitale geçti. Yani Danimarka üç milyon yer. üç milyon, üç milyon, beş milyon mu ne bir ülke. Yani bizim İzmir kadar ya da Ankara kadar bir yerin dijitale geçmesi gayet normal. Biz seksen dört milyon ve Danimarka'nın on kat büyüklüğü bir ülkeden bahsediyoruz kendimiz adına. Ya da işte Lüksemburg bilmem ne yapmış. Onunla kıyaslamamız da çok doğru değil bu anlamda. Ama hani Amerika ile kıyaslarsın çünkü yani or, büyüklük oranında baktığında evet bize denk düşebilir. Nüfus ve böl, şeyi oranlarsak nüfus ölçümünde. Yani demeye çalıştığım her yerde farklı bir takım şeyler var. İnsan e, kalıpları vesaireleri var. Ama temelde baktığımızda insanlar adalet istiyor. Temel sorun bu. Yani Çin'de de bunu istiyor. E, Kore'de de bunu istiyor. Amerika'da da, Meksika'da da, Türkiye'de de bunu istiyor. Adalet çok önemli bir sorun. Sürdürülebilirlikten bahsediyorsak özellikle son yıllarda adalet en önemli kavram. Bizim hükümetimiz dahi tüm hükümetlerine dikkat etmesi gereken şey adalet kavramı. İnsan kalıpları bunun üzerine hareket ediyor çünkü.
Teşekkür ederiz. Bütün açıcı, aynı zamanda sesim sanırım yine kötü geliyor. <laughs> Üzgünüm. Bütün ufuk açıcı, aynı zamanda provoke edici bizim düşüncelerimizi ve yeniden yapmamıza neden olacak bu bilgiler için, zenginlik için çok teşekkür ederim. Bütün katılımcılarımıza teşekkür ederiz. Paylaşmak istediğiniz duygularınız varsa yine chatten bize ulaşabilirsiniz.
Hemen çok hızlı bir şey söyleyeyim mi? Bir soru var şurada. Hizmet satmak çok zor, bedel ödedik. Emek verdik, gelir elde edemiyoruz. Çünkü şunu söyleyeyim. Türkiye gibi bir takım ülkelerde sorun şu, gelişmekte olan ülkelerde. Fikir hala ne yazık ki telif bedeli içermiyor. Yani o nedenle de sizin yaptığınız bu hizmetler aslında telif bedeli içeren hizmetler. Hizmet. Bunların yani şu var.
devlet dahil hizmete para ödenmesi gerektiğini anlayabilmiş değiller. Bunun mücadelesini veriyoruz. Yani hizmet, emek bir yıllarca süren bir emeğin sonucu o hizmet verme ortaya çıkıyor. Hepimizin yapması gereken mücadele biraz da bu. Hizmetin bir emek olduğu ve bir karşılığının olduğunu anlatmak. Yoksa üç kuruşa bedava yapmayın ne olur. Yani her şey yap, fiyat düşürmemiz totalde hepimize zarar veren bir şey. Benim ama şeyim işte marka konseyinde, dernekte bunun mücadelesini veriyoruz. Yaratıcı Endüstriler Konseyi'nde bunun mücadelesini veriyoruz. Hizmet ve tasarım, biz bunun gibi pek çok alan bedel gerektiriyor, bedel ödenmesi gerekiyor ama ne yazık ki hırsızlık ve iste, izinsiz kullanım bunun önüne geçiyor.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bütün paylaşım, içten paylaşımlarınız için ve bu harika yorumlar için de e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, süremizin sonuna geldik. Yaklaşık bir on on iki dakika kadar molamız var. Bundan sonra Koçluğun Geleceğine Yolculuk adlı e, session'ımızla devam ediyoruz. A C T P okulları bizimle birlikte olacak. Hadi orada tekrar buluşalım. Bülent Hocam çok teşekkür ediyorum tekrar. Harika bir gününüz olsun. Katkılarınız için minnettarız.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, başarılar diliyorum. İşlerinizde inşallah e, güzel ve e, harika ilerlersiniz. Hepiniz, tüm katılımcılar için söylüyorum.
Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.